Cumhuriyet Edebiyatı'nda ilkler. Dünya roman tarihinde kahraman adı verilmeyen ilk roman Peyami Safa'nın 9. Hariciye Koğuşu adlı eseridir. İlk otobiyografik roman 9. Hariciye Koğuşu Peyami Safa. Şoför kültürünü anlatan ilk roman Bir Şoförün Gizli Defteri Aka Gündüz. Mizahi öyküleri olan ilk Türk kadın sanatçı Canan Tan'dır. En uzun ömürlü edebiyat dergimiz 1933 yılında çıkmaya başlayan Varlık dergisidir. Ülkemizdeki ilk Müslüman kadın tiyatrocu Afife Jale'dir. Heceyle yazılan başarılı ilk mizah tiyatro eserimiz Binnaz'dır. Yusuf Ziya Ortaç'a aittir. Batılı anlamda ilk deneme yazarı Nurullah Ataç'tır. İç monolog tarzıyla yazılmış ilk roman Bir Düğün Gecesi Adalet Ağaoğlu'nun eseridir. Cumhuriyet sonrası edebi beyanname yayınlayan ilk topluluk Yedi Meşalecilerdir. İlk epik tiyatro örneği Keşanlı Ali Destanı Haldun Taner'e aittir. Postmodern tarzdaki ilk eser Tutunamayanlar Oğuz Atay'ın eseridir. Edebiyatımızda yayınlanan ilk ortak kitap Yedi Meşale'dir. Cumhuriyet döneminde korku türünde örnekler veren ilk hikayeci Kenan Hulusi Koray'dır. Paydos yurt dışında sergilenen ilk Türk oyunudur ve yazarı Cevat Fehmi Başkurt. Kurtuluş Savaşı'nı anlatan ilk roman Ateşten Gömlek'tir. Ben merkezci hikayenin dünyadaki ilk temsilcisi Franz Kafka'dır. Bizdeki ilk temsilcisi ise Haldun Taner'dir. Samuel Beckett'in Godot'yu Beklerken ve Ionesco'nun Kel Tiyatrocu adlı oyunları absürt tiyatronun dünya edebiyatındaki ilk örnekleri kabul edilir. Türk edebiyatında ise Güngör Dilmen'in Canlı Maymun Lokantası adlı eseri ilk absürt tiyatro kabul edilir. Türk edebiyatında Nobel Edebiyat Ödülü'ne aday gösterilen ilk erkek yazar Yaşar Kemal, Nobel Edebiyat Ödülü'ne aday gösterilen ilk kadın yazar Leyla Erbil, Nobel Edebiyat Ödülünü alan ilk yazar Orhan Pamuk'tur. Açların Göz Bebekleri Nazım Hikmet'in 1922'de yazdığı basamaklı şiirin ilk örneğidir.